Tanrı'nın sessizliğinin bozulacağı bir gün gelir. Taşıdığın acıların, kimsenin görmediği gözyaşlarının, cevapsız görünen haksızlıkların hepsi onun tahtına getirileceği bir gün. Bu, hesaplaşma günüdür. Seni silmeye çalışan, inancınla alay eden veya bundan paçayı sıyıracağını düşünen kim olursa olsun, Tanrı savaşa girdiğinde ona karşı duran kimse kalmaz. Belki de Tanrı'nın yaşadıklarınızı kaç kez gördüğünü merak ettiniz. Belki de mücadelenin çok büyük, yükün dayanılmaz olduğunu ve cennetin sessiz kaldığını hissettiniz. Ama anlamanız gereken bir şey var. Tanrı hiçbir şeyi unutmadı. Her gözyaşı kaydedildi. Her haksızlık kaydedildi. Zaman geçmiş olabilir ama Tanrı'nın hafızası mükemmel ve hesaplaşmanın gerçekleşeceği bir gün var. Bugün insan takvimiyle değil, Tanrı'nın zamanlamasıyla işaretlenmiştir. O, adaletinin kimsenin inkar edemeyeceği şekilde tecelli edeceği doğru anı, tam da o anı bekler. Ve bu gerçekleştiğinde senaryo tamamen değişir. Altında kalmış gibi görünen şey ortaya çıkar. Gizli olan gün yüzüne çıkar. Unutulmuş gibi görünen şey, Tanrı'nın her zaman kontrolü elinde tuttuğunun canlı bir kanıtı haline gelir. Tanrı bir savaşa girdiğinde iktidara meydan okumak için girmez, kazanmak için girer. İnsanların masasına oturup pazarlık yapmaz. Karar vermek için otoritesiyle iner. İşte bu yüzden korkmanıza gerek yok. Kötülük bir süreliğine zafer kazanmış gibi görünebilir, ancak zaferi geçicidir. Tanrı'nın adaleti ise geçicidir. Bugün sizi şu gerçeğe yönlendirmek istiyorum. Unutulmadınız ve cennet hayatınızın hesabını şimdiden hazırlıyor. Sessizlik gibi görünen şey aslında Tanrı'nın her şeyi, cevabın mükemmel bir zamanda gelmesi için düzenlemesiydi. Eğer bu söz yüreğinize hitap ettiyse lütfen kanalımızı beğenin ve abone olun. Bu sayede bu gerçeği duymaya ihtiyacı olan daha fazla insana bu mesajı ulaştırabiliriz. Hayatta Tanrı'nın sessizliğinin sağır edici göründüğü zamanlar vardır. Gökyüzüne bakıp neden hiçbir şey yapmıyor? Bana yapılan haksızlığı görmedi mi? Dualarım görmezden mi geliyor diye düşünürsünüz. Beklemenin ağırlığı altında ruhunuz kıvranır çünkü içinizde adaletin bir an önce gerçekleşmesini görme ihtiyacı yatar.
Ancak inancın en büyük sırlarından biri tam da bu sessizlikte ortaya çıkar. Tanrı hiçbir şeyi görmezden gelmez, sessizce gözlemler. Bu sessizlik unutkanlık değildir. Aksine Tanrı'nın her şeyin açığa çıkmasına, her gizli niyetin gün yüzüne çıkmasına, her sözün ve her eylemin hayatın akışı tarafından ifşa edilmesine izin verdiği zamandır. Tıpkı bir yargıcın mahkemede her an değil, yalnızca hükmü vermek için tam zamanında ayağa kalkması gibi, Tanrı da nihai kararı vermeden önce her ayrıntıyı gözlemler. Farkında olmayabilirsiniz ama ağladığınızda O bunu kaydeder. Haksızlığa uğradığınızda O bunu kaydeder. İncindiğinizde O buna tanık olur. Hiçbir şey fark edilmez. Evreni yaratan bir çocuğun acısına gözlerini kapatmaz. Ama harekete geçmek için doğru zamanı bilir. Cennet asla acele etmez. Çünkü adaletin tam olarak sağlanması için ne zaman müdahale etmesi gerektiğini tam olarak bilir. İşte gizem burada yatıyor. Tanrı kendi zamanında hareket etseydi, belki de adalet taraflı olurdu. Belki de bu sadece anlık bir erteleme olurdu. Ama beklediğinde bunun nedeni daha büyük bir şeyi, en çılgın hayallerinizin ötesinde bir şeyi hazırlıyor olmasıdır. Aslında sessizlik, kimsenin inkar edemeyeceği kadar derin bir hesaplaşmaya hazırlıktır. Kaç kez vazgeçmeyi düşündünüz, sessizliğin terk edilmek olduğuna inandınız. Peki ya bu sessizlik terk edilmek yerine korunmak olsaydı? Ya Tanrı sizi henüz görmeye hazır olmadığınız bir şeyi görmekten kurtarsaydı? Çoğu zaman onun sessizliği gelecek olana dayanabilmemiz için bizi koruma yoludur. Unutmayın, Tanrı'nın sessizliği suçluların kaçacağı anlamına gelmez. Hatta şimdi yaptıklarının cezasız kalacağını, kimsenin görmediğini veya her şeyin unutulduğunu düşünerek gülüyor olabilirler.
Ama cennet kaydeder.
Kaydeder, Tanrı'nın önünde açık bir kitap vardır ve her adaletsizlik orada yazılıdır. Ve hesap günü geldiğinde kaçış olmayacak. Bugün sessizlik gibi görünen şey aslında Tanrı'nın sizin adınıza gösterdiği sabrın ta kendisidir.
O, kötülüğün ancak sınırına kadar ilerlemesine izin verir. O sınıra ulaşıldığında cennet yükselir ve o yükseldiğinde ne yalan kalır ne de adaletsizlik. Öyleyse eğer bu sessizliği yaşıyorsanız derin bir nefes alın. Bu son değil. Sadece dönüm noktasından önceki ara, yüce yargıçın gözlemlediği, tarttığı ve hükmü hazırladığı zamandır. Cennetin sessiz kaldığı ama hareketsiz kalmadığı bir zamandır. Onun sessizliği niyetle yüklüdür, amaçla doludur ve daha büyük bir şeyin gerçekleşmek üzere olduğunun habercisidir. Cennet sessiz ama Tanrı'nın gözleri üzerinizde ve doğru anda onun sesi o sessizliği kimsenin inkar edemeyeceği bir şekilde bozacak. Cennetin sabrının bir sınırı vardır. Adaletsizliğin izin verilen sınırı aştığı ve masumların acısının dayanılmaz hale geldiği bir nokta gelir. İşte tam o anda Tanrı savaşa girmeye karar verir ve girdiğinde hiçbir şey eskisi gibi olmaz. Bu, kısmi bir müdahale, çekingen bir hareket, geçici bir düzeltme değildir. Ona güvenenler için tarihin akışını değiştiren kesin ve nihai bir harekettir. Çoğu kişinin anlamadığı şey, Tanrı'nın harekete geçmek için çağrılmaya ihtiyacı olmadığıdır. O her şeyi görür, her şeyi bilir. Birinin arkasından söylenen her sözü, doğruları devirmek için yapılan her planı, sessizce dökülen her gözyaşını bilir. Ama o, kendi zamanında harekete geçer. Zamanı geldiğinde onunla önceden belirlediği adalet arasında kimse duramaz. Sessizce kopup aniden tüm gücüyle patlayan, tüm kötülükleri yok eden ve tüm doğruları koruyan bir fırtına gibidir. Bir an için her an size saldırmaya hazır bir düşmanınız olduğunu ve aniden her adımda görünmez bir şeyin sizi koruduğunu fark ettiğinizi hayal edin. Her tuzak, her iftira, her yalan siz farkına bile varmadan savuşturulur. Tanrı, savaşa görünür bir şekilde girmeden önce bile böyle çalışır. Zemini hazırlar, doğruları güçlendirir, düşmanların planlarını açığa çıkarır ve zamanı geldiğinde onun müdahalesi o kadar kesindir ki zafer hiçbir insan çabasına bağlı değildir.
Tanrı'nın yürüttüğü savaş sadece fiziksel veya dışsal değildir. Manevi, duygusal ve ahlakidir. Yalan yapılarını yıkar, gizli planları yerle bir eder ve gölgelerde gizlenen kötü niyetleri açığa çıkarır. Ve en etkileyici olanı, bunu erdemlilerin tek başına savaşmasına gerek kalmadan yapmasıdır. Varlığı, korumaya yemin ettiği kişilere zarar vermeden kötülüğü kesen, keskin ve isabetli, görünmez bir kılıç gibidir. Belki de savaşın kazanılamaz olduğunu düşünerek korku duydunuz. Belki de haksızların sonsuza dek zafer kazanacağına inandınız. Fakat Tanrı, zaferin düşmanın büyüklüğüne veya insan gücüne bağlı olmadığını göstermek için savaşa girer. Zafer, Tanrı tarafından takdir edilir ve O takdir ettiğinde imkansız olan mümkün olur ve mazlumlar sevinçten coşar. Güvenenlerin vaadi şudur: Tanrı savaşa girmeye karar verdiğinde manzarayı değiştirir. Üsttekiler alçalır, alttakiler yüceltilir. Kaybedilmiş gibi görünen zafere dönüşür. Alay edenler, ihanet edenler, yıkımı planlayanlar, bizzat yaratıcı tarafından korunan birine dokunduklarını görecekler. Tanrı'nın savaşa girişi rastgele değildir. Stratejik, kusursuz ve kaçınılmazdır. Sanki cennet, zaman geldi, saat geldi. Kimse benim önceden belirlediğim şeyi durduramaz, diyor gibidir. Ve onun gücü o kadar büyüktür ki hiçbir muhalefet ona karşı koyamaz. Bu, doğruların asla kaybetmediği, kötülerin asla kazanmadığı, eşi benzeri olmayan bir savaştır. Öyleyse saldırılara, zulme veya ihanete maruz kaldıysanız şunu bilin. Savaş zaten tüm hızıyla devam ediyor. Savaş gerçek, ancak Tanrı'nın varlığı tek başınıza savaşmamanızı sağlıyor. Ve doğru anda imkansız görünen her şeyi kesin bir zafere dönüştürecek kadar kararlı bir şekilde müdahale edecek. Tanrı harekete geçmeye karar verdiğinde adalet terazisi geri dönülmez bir şekilde eğilir. Zarar vermek, ihanet etmek veya yok etmek için ayağa kalkanlar onun önünde duramazlar. Zalimlerin çöküşü güneşin doğuşu kadar kesindir, kaçınılmaz, gerekli ve adil.
Ama aynı zamanda cennet, güvenenlerin üzerine bir kalkan diker, onları kötülüğün saldırılarından korur ve Tanrı'nın izin vermediği hiçbir darbenin onlara ulaşmasını engeller. Dürüstlerin hayatı insan gözüne ne kadar huzurlu görünürse görünsün, bu görünürdeki dinginliğin ardında her adımı destekleyen görünmez bir el vardır. Savuşturulan her tehdit, açıklanamaz bir şekilde çözüme kavuşturulan her ölümcül durum, son anda bozulan her kötü plan, tüm bunlar eylem halindeki ilahi korumadır. Yanlış yapanları vuran aynı güç, imanlarında kararlı kalanları da gözetir. Tanrı'nın adaleti taraflı değildir. Kör bir intikam da değildir. Stratejik, kesin ve mutlaktır. Adaletsizler güvende olduklarını düşünebilir, gülümseyebilir, başarılar elde edebilir ve başkalarının acılarını umursamayabilirler. Ancak adaletin dışında attıkları her adım kaydedilir ve zamanı geldiğinde yaptıkları hiçbir şey ayakta kalmaz. Yalanlar, aldatmacalar ve bencillik üzerine kurulu temeller çöker ve her biri ektiklerinin sonuçlarıyla yüzleşir. Bu arada erdemliler korunma ve büyüme deneyimi yaşarlar. Yenilgi gibi görünen şey güçlendirici bir deneyime dönüşür. Her deneme, her ihanet, her saldırı imanı şekillendirmeye, cesareti güçlendirmeye ve gelecek zafer için zemin hazırlamaya yarar. Tanrı, himayesindekileri sadece korumakla kalmaz, aynı zamanda öğretir, şekillendirir ve hazırlar. Çevrelerindeki her şey yıkılıyor gibi görünse bile onları güvenli bir yolda yönlendirir. Cennette açık ve değişmez bir yasa vardır. Düşmanları alt eden aynı güç, Tanrı'nın çocuklarını da korur. Adalet korumadan ayrılamaz. Kötülük çöktüğünde erdemliler kalır, çoğu zaman nasıl kurtulduklarını bile fark etmeden. Kaçınılmaz görünen bu adaletsizlik tam o anda ortadan kalkar çünkü Tanrı ilahi bir kesinlikle müdahale eder. Ve en çarpıcı olanı doğruların korunmasının edilgen olmamasıdır. Etkin, sürekli, görünmez ama güçlüdür. Farkında olmadan attığınız her adım izlenir, korunur ve desteklenir. Haksızlar plan yaparken, düşmanlar kazandıklarını sanarak gülümserken, Tanrı sessizce gerçeğin ortaya çıkması ve adaletin tecelli etmesi için çalışır.
Bu nedenle her şey istikrarsız görünse bile, kendinizi tehdit altında veya yalnız hissetseniz bile şunu unutmayın. Adaletsizlik yapanların sonu çoktan kararlaştırılmıştır ve sizi koruyan koruma sarsılmazdır. Her adaletsizlik tersine çevrilecek, her kötü plan boşa çıkarılacak, her saldırı engellenecektir. Çünkü Tanrı'nın gücü mutlaktır ve sadakati sonsuzdur. Ona güvenen korkmasın. Zalimlerin çöküşü gözle görülür ve kesin olacak. Doğruların koruması ise hayatın her ayrıntısında, her sessiz zaferde, her beklenmedik kurtuluşta kanıtlanacaktır. Bu, kusursuzluk, adalet ve sevgiyle hareket eden Tanrı'nın elidir. Tanrı savaşa girdiğinde yalnızca düşmanları alt etmekle kalmaz. Aynı zamanda erdemlilerin acılarını da onura dönüştürür. İlahi adaletin en derin yüzü budur. Kendini cezalandırmakla sınırlamaz. Güvenenlerin hayatlarını yüceltir, onarır ve her zaman olması gereken yere yerleştirir. Tanrı'nın intikamı tamdır, ancak erdemlilerin mükafatı basit bir telafinin ötesindedir. Yüceltme, tanınma ve herkesten önce onurdur. Yusuf'un hayatını düşünün. İhanete uğradı, öz kardeşleri tarafından satıldı, aşağılandı ve hapishanede unutuldu. İnsan gözüne her şey kaybolmuş, sanki adaletsizlik galip gelmiş gibi görünüyordu. Ancak Tanrı onu korumakla kalmadı, her acıyı yükselişine giden bir basamak taşı haline getirdi. Zamanı gelince Yusuf hükümdar olarak yüceltildi ve onu yok etmeye çalışanlar Tanrı'nın huzurunda durduklarını kabul etmek zorunda kaldılar. İşte bu onurla gelen adalettir. Tanrı sizin hayatınızda da aynı şekilde çalışır. Katlandığınız her haksızlığı, her yalanı, her sessiz acıyı görür ve sadece haksızların çöküşünü değil, aynı zamanda kararlı kalanların yükselişini de hazırlar. Yenilgi gibi görünen şey zafere dönüşür. Sessizlik gibi görünen şey ise tanıklığa dönüşür. Ve en önemlisi, bu zafer sadece sizin değil, sizden şüphe eden, alay eden veya sizi küçümseyen herkes tarafından görülebilir. Allah'ın adaleti stratejiktir. O, kötülüğü gelişigüzel ifşa etmez, salihleri de gelişigüzel bir şekilde yüceltmez.
Her adım.
Her an, her ayrıntı ilahi bir mükemmellikle hesaplanmıştır.
Hesap vaktinin geldiğine karar verdiğinde hiçbir şey ve hiç kimse onu durduramaz. Salihleri aşağılamak için tasarlanan şey bir onur sahnesine dönüşür. Yok etmek için tasarlanan şey, Allah'ın şefkatinin ve sadakatinin kanıtı olur. Tanrı'nın bahşettiği yücelik, tanınmaktan çok daha fazlasıdır. İçsel bir dönüşümdür. Taşıdığın acı güce dönüşür. Yara izleri azmin belirtilerine dönüşür. Yenilgi gibi görünen şey tanıklığa dönüşür ve ışığını söndürmeye çalışanlar sadece hayatta kalmakla kalmayıp, hayal bile edemeyecekleri şekilde geliştiğini de görecekler. İlahi intikamın özü budur. Sırf yok etmek için yok etmez. Sadece ifşa etmez, dönüştürür. Tanrı'nın bahşettiği onur, hiçbir insan sözünün iyileştiremeyeceği yaraları iyileştirir. Dağıttığı adalet, cennete sadakatin her zaman ödüllendirildiğini, azmin boşuna olmadığını ve size karşı yapılan hiçbir kötülüğün karşılıksız kalmayacağını ortaya koyar. Sır güvenmektir. Tanrı'nın her şeyi gördüğüne güvenin. Hiçbir şey olmuyormuş gibi görünse bile perde arkasında onun çalıştığına güvenin. Dökülen her gözyaşının, katlanılan her aşağılanmanın, karşılaşılan her ihanetin zafere ve onura dönüşeceğine güvenin. O harekete geçmeye karar verdiğinde erdemliler yalnızca korunmakla kalmaz, aynı zamanda kimsenin inkar edemeyeceği bir şekilde yüceltilirler. Bu yüzden hesaplaşmaya hazırlanın, gelecek onura hazır olun. Düşmanları deviren eller sizi kaldırıyor. Yalanları ifşa eden güçler acınızı tanıklığa dönüştürüyor. Adaletsizlik gibi görünen şey, Tanrı'nın sadık olduğunun ve doğruların asla unutulmayacağının kanıtı haline geliyor. Bu mesajın en derin noktasına, her şeyin birbirine bağlandığı ana ulaştık. Sessizlik, gözlem, müdahale, adaletsizlerin düşüşü, adaletlilerin yükselişi. İmkansız görünen şey şimdi gerçeğe dönüşüyor. Karşılaştığınız mücadele, taşıdığınız acı, maruz kaldığınız adaletsizlikler hepsi büyük göksel dönüşümün sahnesi haline geliyor. Salihlerin hayatı cennet tarafından korunur ve hazırlanır ve Tanrı'nın hesabı asla şaşmaz.
Belki de hiçbir şeyin değişmeyeceğini, kötülüğün her zaman kazanacağını, adaletsizliğin galip geleceğini düşünerek geceler geçirdiniz. Ama gecikme gibi görünen şey aslında Tanrı'nın hassas zamanlamasıydı. Her ayrıntıyı ayarlayarak zaferinizin inkar edilemez hale gelmesi için mükemmel senaryoyu hazırlıyordu. Anlamanız gereken şey, Tanrı'nın sadece kötülük yapanlara karşı harekete geçmekle kalmayıp, aynı zamanda kararlı kalanları yüceltmek için de harekete geçtiğidir. Dökülen her gözyaşı, her sessiz acı, karşılaşılan her zorluk bu ana hazırlık işlevi görmüştür. İlahi adalet tecelli ettiğinde ise sadece düzeltmekle kalmaz, dönüştürür, onarır ve onurlandırır. Her şeyin tersine döndüğünü hayal edin. Size gülen, size ihanet eden ve sizi hor görenler, Tanrı'nın sizi asla terk etmediğinin kanıtı önünde eğiliyor. Adaletsizliğin ağırlığının yerini huzura, her çabanın, her direnişin, sessizlikte bile sürdürülen her inancın ödüllendirildiğine dair kesinliğe bıraktığınızı hayal edin. İşte Tanrı'nın çocuklarına vaat ettiği dönüşüm budur ve işte tam bu dönüm noktasında temel bir şeyi fark edersiniz. İlahi intikam, kör bir yıkım değil, onurlu bir tam adalettir. Sadece cezalandırmakla kalmaz, aynı zamanda yüceltir, iyileştirir ve dönüştürür. Kaybolmuş gibi görünen şey tanıklığa dönüşür. Sessizlik gibi görünen şey bir zafer çığlığına dönüşür. Son gibi görünen şey, cennetin müdahalesi olmadan asla yazılamayacak bir bölümün başlangıcı olur. Bu mesaj yüreğinize dokunduysa yorumlara yazın. Sadece on bir bu. Bu sözü aldığınızın, Tanrı'nın hayatınızda zaten hareket ettiğini anladığınızı ve göksel hesabın çoktan başladığının işareti olacaktır. Ne kadar zaman geçerse geçsin, yaralar ne kadar derin olursa olsun, düşman ne kadar güçlü görünürse görünsün, Tanrı'nın varlığı adaletin yerini bulmasını garanti eder. İnancınız ödüllendirilecek, sabrınız takdir edilecek ve hayatınız yaratıcının gücüne, sadakatine ve adaletine tanıklık edecek. Öyleyse umutla yükselin, geleceğe güvenle bakın. Bugün dayanılmaz görünen şey, yarın bir dönüm noktası olarak hatırlanacak. Bugün acı veren şey, yarın iyileşecek.
Bugün haksız görünen şey, Tanrı'nın sizi asla unutmadığının bir hatırlatıcısı olacak. Bu mesaj, size gökteki hesaplaşmanın başarısız olmayacağına dair kesinliği aşılasın. Her adımın korunduğunu, her gözyaşının hesabının sorulduğunu ve her haksızlığın cezasının verileceğini bilmenin huzurunu hissedin. Ve her şeyden önemlisi, umudunuzu canlı, inancınızı sağlam ve kalbinizi Tanrı'nın çoktan takdir ettiği dönüşüme hazır tutun. Tanrı savaşa girdiğinde zafer çoktan yazılmıştır. Ve acı dolu hikayeniz onur, dönüşüm ve ışık dolu bir hikayeye dönüşecektir.